Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Kova burcu ve yükselen Kova burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar Nisan ayı ilgili olacak. Nisan ayı için açılım yapıyorum. Bakalım Nisan ayında Kova burcu için neler bekleniyor? Bakalım nasıl bir değişimler olacak, önemli olaylar. Ve Kova burcu ve yükselen Kova burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum ve herkese bu açılım şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bugün e, kehanet desteğiyle açılım başlıyorum. Bakalım Nisan ayı için, Nisan ayında neler bekleniyor? Nisan ayı iki bin yirmi beş Kova burcu, yükselen Kova burcu. Evet, birinci kartı kalp tutan erkek. Bakalım. Sözleşme. Buradan görüyorum. Ee, bazı Kova burcu sevdiğiniz insanlarla bir sözleşme imzalayacağınız aranızda bak. Anlamadım ne sözleşme bu olabilir. Belki birileri için bu e, evlilik sözleşmeli olabilir. Hani sevdiğiniz insanlarla boşanma, boşanma demeyeyim ki. Herhalde bir bu kişiyle bir resmi işleriniz olabilir ya da nikahlar olabilir arkadaşlar. Ayrıca sözleşmeler görüyorum. Ee, Nisan ayında Kova burcu için bazı sözleşmeler görünüyor. Ve bunu mutlaka bunu sevdikli, sevdiklerinizi bu sözleşme içerisinde bir yerde yer alacak. O sihirbaz ve ayna. Size öyle söyleyeyim, bu Nisan ayı Kova burcu için senin için çok önemli. Bak, sihirbaz ve ayna. Ne demek? Sen bir sihirbazsın. Sana sunulan fırsatlar, imkanları mutlaka buradan e, iyi kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve unutma, bu ay o kadar önemli ki senin için. Bu her şey sana bağlı olacak. Bak, verdiğin kararlar, yaptığın işleri, yaptığın eylemleri, söylediğin sözlere, her şeye göre bir hayatını şekillenecek. Bak, Nisan ayında çok önemli bir işler yapacaksın. Sen bak hayatını inşa edeceksin. Bak, bu da yeni bir sözleşme. Bu sözleşmeler demek ki hayatına yeni bir adım olabilir ee, gibi görünüyor. Ve unutma, sanki anlamadım. Her şey sana bağlı. Her şey sana bağlı olacak. Burada verdiğin kararlara bağlı. Mutlaka sana bak sunulan imkanları iyi değerlendir, iyi kullan. Kendin için kullan, kendi hayatını değiştirmek için kullan. Ve mutlaka adaletli resmi işlerinizde bir işler bol olacak.
Adil kararlara vermek. Mesela sözleşme ne demek? Kanuna göre hareket et. İkinci çakra baş mekel e, Ariel. İkinci çakra arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci çakramız burada e, hangi enerji ilgili? Başkaları ve kendilerinize ilişkilerimizi, duygularımızı, yaratıcılığımız ve cinsel enerji ilgili bu ikinci kart. Bak. Başkaları ve kendinize ilişkileri ve duyguları bak mutlaka. Bu, bu çakra sağlıklı çalıştığında diyor, zevkin, e, hayatında zevk alırız diyor. Hayatında zevk, bak buradan görüyorum. İkinci çakraya sen yöneteceksin. Burada vereceğin kararları mutlaka ikinci kart, e, ikinci çakraya etkileyecek. Ne demek? Nasıl kararlar vereceksin? Nasıl bak o koşullar, durumu yöneteceksin? O kadar hayatında zevk alacaksın. O kadar durumlarda zevk alacağınıza gösteriyor. Onun için bak özellikle hayatında keyif almak istiyorsa, hayatında mutlu olmak istiyorsa mutlaka bak sana sunulan fırsatları iyi kullan. Çünkü sonra bu o, yanlış bir şey yaparsa, bak bir şeyde memnun olmazsa demek ki bu sen sorumlusun bundan. Ee, sen sorumlusun ve buradan bazı şey düzeltmeye ihtiyacın var. Ya da hayatında zevk alamıyorsun. Bazı böyle ilişkilerle kendi alakalı, kendileri beğenmeleri, kendileri e, duygularla ilgili ilişkilerde sıkıntılar varsa ve hayatında zevk alamıyorsa ne demek? E, Kova burcu ikinci çakra ile ilgili sıkıntı var ve bunu düzeltmek için yine senin elinde bak. Sen bir sihirbazsa ve ikinci çakra düzelttiğiniz zaman e, bu ha, hayatınızda daha mutlu olabileceğinizi gösteriyor. Ve cinsellik ilgili bak. Cinsellik ilgili bazı sıkıntınız varsa, cinsel organlara ilgili sıkıntınız varsa yine bunu düzeltebilirsiniz diyor. Ve bu da bak kalp tutan erkek bak. Sevdiğiniz insanlar bazı cinsel ilgili sorunu varsa sözleşme burada bak. Demek ki burada bir şey, ona ilgili bir anlaşma, bir çözüm bulacağınıza, arayacağınıza. Altın tutan bir erkek görüyorum. Altın tutan erkek bir finansal olarak bir birileri sana buradan birileri yerde yönlendirecek. Paranı kazanabilmek için, yatırımlar yapabilmek için hayatına böyle bir kişiler olacak. E, ama kırık kalp. Bak burada söyleyeyim, bak birileri sana bir yatırım tavsiye veriyor sana arkadaşım. Buna birazcık dikkat et. Çok e, ya da yatırım yatırım yapıyorsa büyük bir büyük bir para yatırma. <laughs> Mesela para kaybettiğin zaman, çünkü bir kırık kalp var, bir üzüntü, bu hayal kırıklığı. Yanlış tavsiye, e, para kaybettiği zaman arkadaş <laughs> ona üzülme diye söylemek istedim.
Bak böyle bir finansal konularla biraz seni yanlış yollara yönlendirebilir. Yanlış yatırımlar yapabilirsin. Onun için yine de sen bir sihirbazsın. Senin yatırımlar kimse de, kimse de akıl, akıl almaya hiç ihtiyacın var, yok. Ben bunu unutma, bir yere yaz. Özellikle Nisan ayında sen, insanlar senden akıl alsın. Sen onlardan alacağına. Evet. Bir kırık kalp var. Dediğim gibi hayal kırıklığı uğramamak için kimseyi dinlemek, akıl kullan. Sanki bir, sen bir akıllısın, sen bir perspektifli bir insansın. Senin yeteneğin var, sen yaratıcı, yaratıcı gücü kullan. Senin ihtiyacı kimse yok, seni dinlemeye kimse ihtiyacın yok. Sen her şeyi kendi yapabilirsin. Bak böyle kendinize inanın, kendinize güvenin. Bak unutma, sen e, sihirbaz kartı çıktığı zaman nasıl bir enerji burada, güçlü bir enerji taşıdığınız zaman diyor ki sen inanılmaz o kadar perspektifli bir insansın. Sanki yetenekleri, gücünü, perspektifleri, e, becerileri fark edersen diyor, bunları iyi kullanırsan diyor, e, herkes sana bakar. Herkes senden gelir tavsiye alır. Sen bunu nasıl başardın, nasıl bu yaptın? Şimdi başka bir desteğe geçiyoruz. Bakalım. O İmparatoriçe kartı. Bolluk, bereket. Ee, yeni bir şey doğuşu. İmparatoriçe annelik. Annelikle ilgili durumları. Bu kadın bak hamile bir kadın. Evet, birileri için hamilelikler olacak. Demek ki Nisan ayında e, Kova burcu ve yani birileri için yeni bir şey doğuyor. Evet, hamilelikler kesin arkadaşlar. Bak ay kartı ve annelik, çünkü ay kartı da dişil enerji. Özellikle hamile kalanlar olanlar için Nisan ayında çok fazla kız çocuk doğ-, doğurabilir. Bak böyle bir enerji var. İril enerji daha çok. Pardon, ne iril? Dişil enerji. Bak ne dedim ben. Dişil enerji arkadaşlar. E, bol öyle ağır basıyor bak Nisan ayında. Demek ki doğa, doğa ile doğuşu, her şey canlandıkça demek ki burada e, dişil enerji daha yükseleceği görüyorum, bir dönem görüyorum arkadaşlar. Böyle bir enerji çıkıyor. Kız çocukları doğuracağına. Ve para kralı arkadaşlar, para kralı ne demek? Bu bir ticaretle ilgili bazı durumları görüyorum. Ay kartı. Ticarette uğraşanlar burada gece ticarete başarılısınız.
Ve e, Kova burcu burada bak görüyorum işletmeler, yeni işler ama burada ay kartı, bu işler gizli mi yürüyecek, yasa dışı bir işler var olabilir. Ee, ve ay kartı burada diyor ki yasa dışı olan bir şey olursa mesela burada bir sözleşme var. Sözleşme ne demek? Ee, bu bir resmiyet. Ee, herhangi yeni bir şey başlıyorsa bunu yasa dışı yapma. Çünkü ay kartı sonunda bu bir güvenli değil. Güvenli değil. Mutlaka bunu resmi yap. Her şeyi güvene al. Çünkü bu bu yasa dışı bir olay. Bu yarın bir gün patlar. Bak kırık kalp var. Ee, yasa dışı yatırımlar, yasa dışı işlerden de uzak durun. Çünkü sanki bereket olacak, sana bunlar sana bereket getirecek gibi görünüyor da aslında öyle bir şey değil diyor. Ve Kılıç Kralı, Kılıç Kralı kim görünüyor? Bunu görüyorum, ciddi bir kararla vereceğinizi görüyorum. Hatta bak birileri e, doktor kontrolleri ya da bu Kılıç Kralı her zaman bize devlet memurluğunda gösterebilir arkadaşlar. Bak devlet ilgili bazı sıkıntılar olabilir. Ne gibi? E, ay belirsizlikler. Mesela vergi sıkıntılar, sözleşme ilgili sıkıntılar olabilir. Onun için bak bir şey yapıyorsa mutlaka buradan resmiyete göre her şeyi yap. Çünkü sonra karşı karşı devlet memurları, polislerle, savcı, ne bileyim kimlerle oradan hukukla karşı karşı kalabileceğinizi gösteriyor. Mutlu bir aile kupa onlusu. Buradan görüyorum ayrıca aile ilgili bazı ciddi kararlar vereceğinizi. Allah. Ve ayrıca arkadaşlar burada Kılıç Kralı ve Kupa onlu görüyorum. Akrabalarla ilgili bazı anlaşmazlıklar olabilir. Ne ilgili iş konusunda para meseleler olabilir. Ay kartı burada gibi görünüyor. Kova burcu aile ilgili anlaşmazlıklar ya da buradan görüyorum bak Kılıç Kralı. Bu kişiyi bak bir Kılıç Kralı. Bir düşman görüyorum ayrıca arkadaşlar. Bu düşman ya da size çekemeyen kişi görünüyor. Sizin aileyle bu kişi. Bu kişi bak görüyorum ay kartı var. Bu kişi sizin hakkında bir arkadan bir iş çeviriyor. Bir şey konuşuyor, dedikodu yapıyor olabilir. Sizin ilişki, sizin işlerinizi e, bak böyle yalan bilgiler yaydığını gösteriyor ve bu kişi aileden bir kişi görünüyor.
Evet, para kraliçesi olarak görüyorum. Para kraliçesi buradan görüyorum finansal olarak e, bak güçlü bir kişilisiniz. E, para yöneteceksin. Para senin elinde olacak. Finansal olarak bak Nisan ayı sizin için kimseye ihtiyacın yok senin bak. Sen bir para kraliçesisin. Para kazanabiliyorsun. Kendi ayaklar üzerinde durabiliyorsun. Değilse bir iş bulabilirsin. Bak iş, biriyle finansal olarak bağlısın. Gideceksin, iş arayacaksın, bulacaksın arkadaşım. Kimseye bağlı olarak durma. Ve buradan görüyorum para inanılmaz güzel yönetildiğini. Ayrıca buradan görüyorum ev için bir harcamalar yaptı. Belki görüyorum eşyalar satın alıyorsun. Belki mal mülkülü bazı işlemlerde bak yeni bir şey doğuşu olabilir. Yeni bir şirket, yeni bir e, gayrimenkul satın alıyorsun olabilir. Ama burada ay kartı e, burada dikkat edelim çünkü biraz bu işler biraz net değil biraz. Orada bazı bu işin de belgelerle ilgili bazı sıkıntılar olabilir. Bak bir şey satın alabilir, alıyorsa burada belgelerle dikkat edin. Orada belgelerle sözleş, yaptığınız sözleşmelerde her şey net olsun, her şey e, güvenilir olsun. Çünkü burada bazı yalanlar, bazı yanlışlar olabilir. Böyle dedim yasa dışı durumlar olabilir. Bunları kaçınmaya çalışın. Evet, şimdi birkaç tane kart bir ilişki için bakalım arkadaşlar. Evet, Kılıç Prensi buradan görüyorum bak konuşuluyorsun. Senin ilişki hakkında çok fazla dedikodu yapılıyor ve kıskançlık. Evet, büyücü kartı bir iletişim olacak. İletişim bol olacak ve bekar olanlar için yine bak altın kalp tutan bir erkek bir kişiyle tanışa, tanışacağınızdan bu kişi sende çok fazla merak uyandıracağını, senin için ilginç olacağı. Gerçekten çok ilginç bir insanlar. Ondan bak onlardan onunla bir iletişim başlayacak. O, seni, o kişi e, senden hoşlanacak. Hatta seni kazanmaya çalışacak bak. Kupa şövalyesi bir teklifleri görüyorum. Evlilik teklifler. Başka bir teklifler olabilir. Evet, Tılsım Beşlisi. Tılsım Beşlisi birazcık görüyorum. Hatta bir özür, özür dileme. Özür dilerim. <laughs> Ay buradan görüyorum Tılsım Beşlisi. Bazı görüyorum özel hayatınıza dair biraz sıkıntı yaşadınız. Partnerle eşinizle biraz soğuk, soğuk dönemi geçti. Ve burada bir ne demek? Küstünüz olabilir. Partnerle küstüyse geliyor, sen de özür diliyor. İletişim var bak, uyuşacaksın. Sen de pişman olduğu o kişi oraya iletişim kurmak isteyecek senden. Konuşacaksınız. Evet, İmparatoriçe kartı. İmparatoriçe kartı buradan özellikle Aşk konusunda bol bir ay olacak. E, romantik e, ay olacak. Baharla uyanışında ikinci imparatoriçe e, seveceksiniz, sevileceksiniz. Ve kılıç kralı her zaman bir düşmanlar olsa sen bir imparatoriçe kartı olarak sana enerji veriyor. Ve birileri seni burada kıskanıyor. Rakipler çıkıyor. Gerçekten inan, inanılmaz. Kılıç kralı, kraliçesi de çıktı. Sana bir rakip çıktı. Acaba sensi bu iki enerji seni öyle gösterdi. Hem imparatoriçe hem kılıç kraliçesi. Buradan görüyorum. İletişimi biraz ilişki konusu, ilişki partnere karşı sert olacak ve net olacak senin. Ne demek? Verdiğin kararları ne bildireceksin bak. Ve buna bir cevap, bir cevap, net bir cevap almak isteyeceksin. Belki bak aile kurmak istiyorsun, ne bileyim artık ne, ne netleşeceksiniz. Bunu siz bileceksiniz. Bakalım işler için bir, bir kart alayım. İş nasıl yürüyecek? Kılıç beşlisi arkadaşlar. Kılıç beşli rakipler çok olacak. Ee, görüyorum haberler. Kader çarkı, iş ilgili değişimler, güzel bir değişimler, kadersel değişimler. Ee, bak kadersel değişimler ve tılsım beşli. Ee, bu işlere biraz bak bir değişime gideceksin ve bunu değişime uy- ayak uydurma biraz sıkıntı çıkacaksın. Bazı aksilikler olabilecek. Ama bunu atlatacaksın. Azize kartı sezgilere güvenerek, e, araştırarak, akıl akıl kullanarak atlatacaksın. E, Kılıç üçlüsü. Burada vereceğin ciddi kararları görüyorum. Ciddi kararlar senin için yeni başlangıçlar olacak. Zor bir kararla vereceksin iş konusunda. Ama bu yeni kararlar e, güzel bir kararlar olacak çünkü bak sana yeni fırsatlar yaratacak bu kararlar. Hatta birileri için bak yurt dışına çıkma, çıkma e, yurt dışına ilgili bak görüyorum. Çıkmak isteyenler varsa e, burada bak görüyorum haberler var bununla ilgili. Yaptığınız başvuruları. Ama bir e, sanki bazı şeyler e, bir sonuç bekliyorsa bu sonuç olumsuz gelebilir Kova burcu ve burada bir yenilemeye gitmek gerekiyor. Yeni başvuru yapmak gerekir. Yeni başvuru yeni başvuru güzel ilerleyecek. Şimdi para ilgili birkaç tane kart, iki üç kart alayım. Bir tane kart alayım dedim, bir sürü kart aldım. Bak sözleşme demek ki belki birileri yurt dışına gidecek, yeni bir sözleşme imzalayacaksın. Para ilgili bak buradan görüyorum. Biraz hata yapıyorsun. Hatalı alışverişler yapıyorsun. Böyle anlaşmalar, konuşmalar. Sen bir imparatorsun. Ama yasa dışı para görünüyorsun için yasa dışı kolay para peşindesin. Çok hata yapıyorsun.
Para kazanabilir, evet para kazanıyorsun. Kolay para e, geliyor sana. Şeytan kartı ama bunu bu sana bereketi getirmiyor. Evet arkadaşlar, açılımımızı sona erdim. Unutma sen bir sihirbazsın. Ve ikinci e, ikinci çakra var. İkinci çakra unutmayız. Ve arkadaşlar açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutma. Size Nisan ayında mutluluk, sağlık, huzur ve e, başarı diliyorum. Hoşça kalın.